Açılımı yapıyorum. Her gün bu ikinci kanalım. Yani şu anda ana kanalım. N B C kapandı. Muhammed hesabım.
Ana hesabım yani.
Şu anda ana hesabım. Aç.
Gideceğim.
Seninkiler.
Tamam. beş beş.
altıya kadar sen çıkacak.
Oha El Primo.
Ben biliyordum ki.
Ya ama çok fazla altın yazdı. Çok az altın yaptı.
Yo, fazla altın yazdı.
iki. Bu sayılmıyor.
Emin.
iki.
Zaten bana da orada altın geliyor. Ben de orada altın alacağım.
üç. dört. Ve son olarak
Oğlum sen altıyı açıyorsun. Neyse aç aç aç.
yo be.
Kaç yazdığına bakalım bir.
Kaç yaz?
altmış sekiz.
Bak, bak beş.
Oğlum be.
Sıfırdan beş.
He tamam.
Altına sayılmıyordu.
Allah'tan bana mega geliyor. <laughs>
Neden? O yüzden ilk ben açtım. Çıkabilir.
Bence bir şey, çok güzel bir şey gelmeyecek. Ben inanıyorum.
Hmm. Zaten karakterler çıkıyor.
Biliyorum zaten.
A T Z'li.
Arkadaşlar beş yazacak, bitirelim. beş yazdı Rosa geldi.
İnanamıyorum.
Oha! beş yazdı Rosa geldi.
Hayatımda ilk defa mı?
Yok.
O zaman niye şaşırıyorsun? Adam onlar kulünü ters çevireceğim.
Oğlum ne yapayım? Keşke bir, ben Süper Ender kart bekliyordum.
Gel lan.
Dur, Colt'a ne kadar güç puanı gelmiş? Ve Colt'a seksen sekiz, otuz üç tane gelmiş. Neyse arkadaşlar, kulübümü göstereyim, tanıtayım yani. Bahseliş yazın çıkar. Neyse hadi bay bay.